Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın imeye gelmez, hayimeye gelmez. Eli kızı naziktir, eli kızı naziktir, imanım sevmeye gelmez, haydi demeye gelmez. Eller oynasın diller, gelir kaymaksın diller, ne dillerse desinler, o dilleri yesinler. Curacı Kadir'in önünde kıl oynamış desinler, desinler.
Merhaba sayın dinleyen severlerimiz. Dinlemekte olduğunuz bu kaset değerli mahalli sanatçılarımızdan Dirmilli Kadir Turan ve yine Dirmilli Emin Demirayak için Gölhisar'da Anma Gecesi düzenlenip bu iki değerli mahalli sanatçımızın yöremiz için söylemiş oldukları sazlı ve sipsi türküleri sizler için özel olarak hazırlamış bulunuyoruz.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrek, amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Bu değerli iki mahalli sanatçımızın çeşitli orijinal kasetlerini Saat nokta müzikal'den temin edebilirsiniz.
Eli kızı naziktir, eli kızı naziktir, imanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Adres Çeşme Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, İş Bankası karşısı, No doksan dört, Gölhisar. Telefon sıfır iki yüz kırk sekiz dört yüz on bir elli bir yetmiş dokuz.
Eller oynasın diller, gelir kaymaksın diller, karşıda gelene kim diller, bahçenin gülü diller, ne dillerse desinler, o dilleri yesinler.
Sevgi ve saygılarımızla.
Curacı Kadir'in önünde kıl oynamış desinler, desinler. Nideyim de nideyim, nideyim de nideyim, ben nerelere gideyim, nerelere gideyim. Kimizi görmüşler, kimizi görmüşler, inkar var idel, inkar var idel. Eller Oynaksın diller, derler kaymaksın diller. Karşıda gelene kim derler? Bahçenin gülü diller. Ne dillerse desinler, o dilleri yesinler. Şuracı Kadir'in önünde kız oynamış desinler.